Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Twins yeniden yapım oynuyoruz arkadaşlar. PC sürümüne arkadaşlar yeniden yapım olarak geldi bu oyun. Bir de değişik birkaç tane de özellik koymuşlar. Değişik kendi modlandırarak yapmışlar. Normalde The Twins'in şeyi yok arkadaşlar. Mobil sürümü sadece vardı. PC sürümü yoktu. Bu sefer PC sürümü olarak çıkmış arkadaşlar. Haydi sizlerle birlikte hızlı bir şekilde deneyelim arkadaşlar. Aşağıdan like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Özellikler varmış. Hangi özellikler, nereye basacağım? Orayı bulamıyorum şu anda. Wind Quest. Diyor da özellikler low, medium, grafikler herhalde bu. Anlamadım da. Neyse, low da kalsın. Wait Quest var. Acaba dur, ay, tamam, mod menü yerini bulduk ya. Weapon Room, WinRAR, intro açık. Tamam. Grandpa Shotgun. Grandpa Shotgun kalsın. Impossible mod da varmış. Vay be. Extended Area. Bu ne ya? Değişik. Optimize performans. Bunlar şey. Slendrina'yı da açalım. Slendrina'yı da getirmişler. Weapon Source. Silah odası. Burayı da açalım. Burada herhalde yeniden gelmiş. Yani merak ediyorum. Bakalım var mı yok mu diye. Bunları bir açalım öncelikle. CCCTV diye şeyler de var. Onları bir dahaki bölüm üzere eğer beğenirseniz arkadaşlar, bir dahaki bölüm sizlerden tam tamına arkadaşlar bir 10 like yeterlidir. 10 like geldiği gibi sizlerle birlikte direkt ikinci serisi kanala gelecek arkadaşlar. Şimdi oyunu inceliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi biz buraya ben oynadım bu oyunu biliyorum. Daha kaç sene önce yani böyle 3 4 5 sene oluyor ya bu oyunu oynayalı. Yani developer yani güncellemeyi bilen bıraktı bu oyunu. Ben dakika bir gol bir kendimi öldürdüm. <laughs> Neyse alışacağız zaten. Bakacağız, inceleyeceğiz, göreceğiz ortamda. Yeni yeni zaten eşekler açım. Aa, ben direkt hapse girmişim lan. Beni hapse atmışlar. Baştan mı başlasaydım acaba bilmiyorum ki. Normalde CTRL ile çömeliyorduk ya. Bunu kaldırmışlar. Yani her oyunda CTRL ile çömeliyoruz. Bunu şey yapmamışlar. Yapmışlar ya, açıklayamadım ya. El alışkanlığı var arkadaşlar yani. Neyse yani siz anladınız arkadaşlar. Evet. Bizim... Ay oğlum burada mıydın lan? Tipe bak lan, Şire'ye benziyor lan bu. Bunun adı Bob mu ne? Aynen, bunun adı Bob arkadaşlar. <laughs> Neyse. Hadi uyan uyan uyan. Bob bizi ilk elden Bob'a öldük. Olsun olsun. Yapacak bir şey yok. Burada bir şey yok. Çark bulduk. Şu fırlatma tuşun hangisi oluyor lan fırlatma tuşu? V mi? Ha, Q'muş lan fırlatma tuşu, tamam. Ne haber kral? Bunda elinde şey var ha, görüyor musun? Biz buraya arkadaşlar şey olarak geldik. Hırsız olarak geldik. Şu Mona Lisa tablosunu çalın. Aa, silah silah, sakin ol. Keşke sen açmasaydım. Aa, silah parçası. Evet, şunu at buraya ya. Pek sanmıyorum. Ulan Bob, ulan Bob, geçen sefer beni yakaladın ha. Hain kostok. Levyem buraya düşmüş, gidip levyemi almam lazım. Buradan da çıkış herhalde burası. Mona Lisa tablosu da burada arkadaşlar. Mona Lisa tablosunu da şeyden açıyoruz. Neydi? Tornavidayla. Değil mi? Evet evet. Yani oyunu ben kaç sene önce oynadım arkadaşlar. Burası da aşağı çarkı götüreceğimiz yer. Lan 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 lan. Bir dakika. Konuşup anlaşamayız hiçbirinizle. Oo. Lan lan lan, baka kaldım. Bak gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Bu arada Granny'le hiç dedeyi görmedik ha. Fark ettiniz mi? Kaçın. Şunu ver. Bu ne yere? Bu nereye açıyor? Granny falan önüme çıkmazsa sıkıntı yok. Tamam. Şu lazerlere deyince de arkadaşlar patlıyoruz. Ben envanterini nasıl atıyorum? Değiştiriyorum ya. Kaç kaç kaç, patlarım ben. Açıl açıl. Patlatırlar valla bende. Evet tamam. Gelin buraya, patlayın siz bir. Krallar buraya gelin. Hadi. Buraya gelin ha. Ya ben burayı nasıl seçtiriyorum bu arada? Hop, hop gitti. Ay tamam, iki kişi gitmiş, güzel. İkisi gitti, güzel. Bunu alabiliyor muyum elinden? Alamıyor muyum? Ayıp ya. Aa, tornavidayla bir yer daha açılacak yer var. Hocam şimdilik burada ne var? Burada bakın bir şey var. Burada bir şey var, evet. Burada büyük ihtimal kasa gibi bir şey var. Hatırladığım kadarıyla. Biz onu alacağız. Ama ben bu şu envanteri nasıl değiştireceğim? Bir dakika. Hangi tuş? Neden koymamışlar tuş değiştirmeyi? Ben de çözemedim. Ama sıkıntı yok.
Hadi bakalım. Yeşil anahtar nereye açıyor? Fakat lan Grandpa ile şey görmedik biz. Hiç. Granny'yi açmadık mı lan biz? Yok ya, açmışızdır ya hocam. Bu modda acayip yok mu olmalı ya? Grandpa shotgun diyordu. Allah Allah, biz açmayı unutmuş olabiliriz ya da mavi anahtar çıktı. Bir tane de yeşil, bir tane de yukarıda kırmızı anahtar var. Biz bu anahtarları ne yapacağız? Ama burada levyeye ihtiyacım var. Abi ben şunu nasıl değiştireceğim ki? Durun bir dakika. Şurada durayım. Hangi tuş? Aa tamam tamam. 1 2 3'müş ya. Aç burayı hocam. Bu ne? Bir tane daha dinamit var. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bob kardeş geliyor. Patlayın lan. Kaçın. Şunu da... Oh my god. Adamlar uçtu hocam. Bunu da bir yere koyacaktık. Nereye? Yukarı bir yere koyacaktık da ben nereye koyacağımızı bilmiyorum. Arkada parti mi oluyor lan? Sanki öyle bir şey var. Bura nere? Burası da değişik bir yer. Bu ne? Buton 3223. Ya şifre 3223. O yukarıda gör bir tane şifre var arkadaşlar. Onu da oraya koyacağız. 3223. Unutmayız ya 3223'ü. Şuraya da iki tane plaka getireceğiz. Hopla hopla. Evet hocam, ben yukarı nasıl çıkıyorum bu arada hocam? Dur. Yukarı çıkmamız için de şuradan büyük ihtimal. Doğru muyum? Yanlış mıyım? Ha? Aa, burayı açmam lazımmış. Tornavidayı nereden bulacağım ki? Bu ne? Zehir. Garipmiş. Nothing happens. Arkadaşlar şu anda ben olayların hiçbirini çözemedim. Koli bandı da var burada. Biri bana gelip olayı belki anlatabilir mi rica etsem? Bu ne? Buraya da bir kol lazım. İşte değişik ortam. Ortam bayağı bir değişik.
Ha, ayağım kırılmış. Ulan ben ne dedim burada nasıl öldüm lan? Bu kadarcık yerde. Kim bilir kim zaman kimin umrunda, mevzu derin. Bak şimdi ben buraya çıkmam lazım. Niye suya sorarsanız şunu şuraya takmam lazım. Evet, şunu şuraya takmam lazım da oraya nasıl çıkacağız? Şuradan sanki yeri var da biz yukarıdan nasıl çıkıyorduk, kaçıyorduk? Şurada mı yeri var? Allah Allah, çok garip bir ambiyans, ortam çok değişik ama ben Granny Dede'yi de şimdi koyacağım. Hocam saygılar da bana şey lazım. Neydi arkadaşlar? Bakın burada 32 23 dedi. 32 ama burada şifre yok ki. Sallar tutar mı? Tutar ya. Aa, vallahi salladım tuttu. Ana bir kol çıktı burada. <laughs> Salladım tuttu lan işte. Y diyek. Şunu Q diyek. Levye lazım olursa alırız. Şimdilik kafi hocam. Şimdi bunu bir yere atacağız. Bu arada o kardeşler uyanmadı hiç. Adamlar da bayıldı. Kalkamadı. Şom ağzımızı açtık valla. Kalkmışlar, uyanmışlar. Bayılıyorlar. Kanka sen mi gel? Gel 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 gel. Boba söyle gel karşıma çıkmasın. Bozuşuruz söyle ha. Boba söyle. Sakın. Şşş, gel buraya gel. Aa, kod buranınmış. Kasayı açacakmışız. Sen git git git, ben kasa gördüm. Aa, bir şey dedi. Lan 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 lan. Aa, Slendrina ödümüzü kopardın ya. 32 23. Bu ne? Adwell. Neye yarıyor? Neye yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok ama bir şeye yarıyor. Ya sana yazıklar olsun. İkinci sefer oldu bak. Slendrina. İki. İkidir bize bu fake yapıyorsun. Ya ayıptır ya. Hayır. Ne yapalım? Gel gel gel. Bob nerede hakikat ya? Bob'a selam söyle ben. Buradan daha ben gidiyorum ya. Daha kimse beni tutamaz. Yok yok yok. Sen daha beni tutamazsın. Bob çıktı karşıma, iyi mi?
O senin şirek yüzüne meraklı değilim baba. Yapıştırdı tokatı ya. Ayıp ya. Yukarıda acaba ben bıraksa çok güzel olur. Bak yukarıda doğsak çok iyi olacak. Yukarıda mı doğduk? Yok. Aç kapıyı. Aşağıda doğduk. Çok garip bir olay. Keşke yukarıda doğsaydım. Abi şu ikinciyi takabilirdim. Ama maalesef ki yukarıda doğmadık. Bu ne? Benim geldiğim yer mi bura? Evet, benim geldiğim yermiş lan. Neden şaşırıyorum böyle şeylere? Kaçın, kaçın, kaçın. Şimdi 2 diyek, şunu Q diyek. Hocam neden? Şöyle aşağı ineceğim ben bir. Aşağıyı merak ediyorum ama aşağıda ortam nasıl? Aşağıyı çok merak ediyorum. Lan. Bug'a girdim iyi mi burada? Burada bug'a girdim. Sayılmıyor yani. Bug'a girdim. Son bir hakkım kaldı zaten. Mortinge Strike olmama. Hadi bakalım. Burada bug'a girdim ama. Hareket edemedim. Evet. Yukarıda bir eşyamız var. Zaten biz her türlü Mortinge Strike olacağız. Ya ama bak ben daha yeni dedim ki bana onu verin ama vermediniz. Çok ayıp ettiniz. Elektrik lock. Buraya çıkmam için de elektrik lock lazımmış. Bana onu verin, ben burada doğsaydım çok iyi olacaktı ama vermediler. Ayıp ettiler. Kalbimi kırdınız. Bizim bu şeyde aşağı düştü değil mi? Dur ben bir defa bak. Şşt. Fener sakin ol kral ya. Fener sakin olamıyor. Fener sakin ol kral. Ben gene düştüm evet. Evet zıplamadı çünkü. Gene bir şeye yem olduk. Büyük ne? Orada ne vardı? Timsah mı vardı? Ağustos böceği vardı galiba. Öyle bir şey vardı. Evet ölüyoruz ama nasıl ölüyoruz? Eyvah bizi ızgara yapıyorlar la. Ayıp ayıp. Yok kafamızı kesiyor. Oğlum kafamızı kesip ızgara mı yapıyorsunuz? Psikopat. Yok. İkisini de tahmin edemedim. Beni tokmakla dövdüler. Kıyma yapacaklar demek ki. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Bu sefer Granny ile şeyi de istiyoruz ama biz niye Granny gelmedik? Hı. Acaba bundan dolayı mıydı? Ya da Weapon'dan Room dolayı mı? Slender'ı açtık. Grandpa tamam. İyi burada kapadığımız hiçbir şey yok. Granny ile şey de olması lazımdı. With Quest. Bunlar mıydı acaba bilmiyorum. Bunu açtım ben. Darker aydınlatma zaten. Image Effect. Image Effect de olsun. Bu sefer hemen kısa bir deneyelim. Şunları açacağım. Merak ettim. Şunu açacağım. Arkadaşlar. Ondan sonra Bunu da açacağım, bunu da açacağım. Bunu da aç, bunu da aç. Ne kadar şey varsa aç. Bunu da aç. Impossible yok, bunu açmayalım. Impossible oynayamayız. Grandpa'nın şalgamını da aç. Hadi bakalım, let's go diyelim. Oynayalım. Darker gerek yok. Darker olunca yani moralim bozuluyor yani. Hiç gerek yok. Etraf karanlık olunca yani zaten monitör de hocam şey görüntü açısından düşük. Ben hiç etrafı göremem. Ha doğru doğru. Ver bana levyeyi. Biz nereden geliyoruz bu arada? Aa bak küçük bir bug yapmışlar hocam ha. Bak şurada arkadaşlar. Böyle bir yer var. Acaba önceden gözüküyor muydu? Aa, bug mı yoksa değişik bir yer mi arkadaşlar? Ben de onu anlamadım. Arkayı açabiliyor muyuz? Yok. Sadece tek bir yer. Granny ile bana şey lazım. Ya gene dakika bir gol bir kendimizi öldürdük vallahi billahi ya. Yok ayağımız kırmış. Granny dayı nerede? Gençlik. De Granny lazım. Allah Allah. Granny dayı yok. Aa varmış varmış. Granny var. Bak bak bak. Granny dede nerede? Dedeyi de görelim bir. Elini öpüp gideceğiz ya. Bir de dedem bayram mübarek olsun diyeceğim. Bayram değil. Ya siz zaten psikopatsınız, anlamazsınız. Deliye her gün bayram. Tabi. Ben kendi ayağımı kırdım. Hayır. Bob gelme Bob. Bob biz seninle hani kankaydık. Bob git. Koca göbeğine bak. Oğlum yapmayın. Aa biz bahçeyi bakmadık. Bak burada ben pişirdiniz ha. Ayıp ama. Bak burada levyelik bir mekan var, anladım. Şuradan atlayabilir miyim? Atlayamıyorum. Hayırdır kardeş, bize mi fake atacağım? Bob ne haber Bob? Bob bırakırsın beni. Aslanım benim. Slendrina hayır. Ölürsem de Grandpa'nın elinden öleceğim. Grandpa nerede? Arkadaşlar Grandpa'yı bana gösterseniz çok iyi olacak. Yoksa mevzu çıkacak. Acaba yoksa her bölüm geçtiğimiz zaman her bölüm biz gene ayağımızı kırdık ya. Dur dur Slendrina öldürme yazız ya. Biz gene... Acaba geçen sefer bahçe yok muydu arkadaşlar? Biz burayı etkinleştirdiğimiz zaman mı bahçe geldi? Ekstra yer. Kanka sakin ol ya. Bu Bob mu ne? Bu sırık adam bizi sürekli kovalıyor ya. Hoppa. Buraya geldik. Tamam tamam çıkma. Gelemiyorsun değil mi lan?
Dur merak ettim. Tamam. Aa burası bak bak. Granny'nin kanalizasyonu. Vay. Tamam. Aa, elektriği kapadık. Niye? Derdimiz neydi hocam elektrikle? Ben karanlığı sevmiyorum dedim ama gittim kendi ellerimle karanlık yaptım ya odayı. Nasıl bir... Bir dakika. Çıkamıyorum buradan. Hayır. Ben çıkabilirmiş pardon. Slendrina ala sen hiç cezanı vermezsin ama yeter artık ya. Evet ben elektriği keşke kapanmasaydım. Kapayınca sıkıntı büyük oluyor. Bu ne? <gasps> Dede dedeyi gördük. Bak dede. Dede nasılsın dede? Dede bir silah sık hadi. Hadi sık dede. Hop. Oy dedi bak anladı adam direkt bak anladı. Çömeldiğimi direkt hedefi değiştirdi hemen aşağıya. Vallahi helal olsun bu adam. Bu adam işi biliyor hocam. Allah sen de işi biliyorsun. Tamam hocam zaten. Mevzu derin bak gözlerinin. Evet. Granny nerede? Uy, kenar ayağımızı bile kırdık. Kaçın. Lan kaç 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 kaç. Zaten son hakkımız. Bob geldi. Nalet olsun, sıkıştırdılar beni. Hayır hayır. Bob sen öldür beni. Şirek tifinle sen beni öldür. Oh. GG olduk. GG. GG pardon. Ortingestrize hocam. Evet. Ne yapıyorlar bizi? Aa, şey yediriyorlar. Böceği yediriyorlar. Ne yediriyorsunuz kardeş siz benim? Bak beni yerken dedenin de üstüne atla, Granny'nin de üçünün birden üstüne atla. Tek beni yeme. Bu ne lan? Gergedan mı lan o? La, bu nasıl Ağustos böceği? Ağustos böceği değil mi bu arkadaşlar yani? Hiç bu kadar büyüdüğünü ilk defa görüyorum. Neyse neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.